Kolay gelsin Yusuf Ustam. Makinamızın nesi var bakalım?
Merhaba, teşekkür ediyorum. Makinemizin kazanında sorun var arkadaşlar.
Ne gibi bir sorun?
Kazanımıza aşırı yükleme yapıldığı için kazan bilyaları arıza görmüş. Şimdi sökmeye başladık.
Peki bu bilyeleri hani nasıl tamir ediyorsun? Nasıl bir sonuç elde edeceksin tamirinde?
Bunlar presli kazanlar. Kazan kesilecek. Bilya grupları değiştikten sonra bilyası keçesi.
Hı hı.
Tekrardan kazan yapıştırma yapılacak. Artı vidalama sistemi görülecek.
Peki sonuç güzel olacak mı?
Sonuç güzel olacak. Bilyada garanti veriyoruz.
Kaç gün sürer bu işlem?
Ve işlem gün sürmez. Yani bugün akşama kadar toparlarız. Biraz uğraşarak 4-5 saat bize ama akşama kadar toparlamış oluruz.
Hı hı.
Yarın da test alırız. Çünkü cihaz şeyin kuruması gerekiyor kazanın. Yani böyle.
Elinize kolunuza sağlık o halde ustam.
Sağ ol, teşekkürler.
Kolay gelsin. Gördüğüm kadarıyla kazanı çıkarmışsınız.
Evet, şimdi kazan vidalarını söktük.
Hı hı.
Şimdi nasip olursa işte şey yapacağız.
Sonraki işlem ne olacak? Kazanı...
Bilyalarını, eski bilyalarını çıkartacağız. Eski bilyalarını çıkartıp yeni bilyalarını yerine monte edeceğiz. Biraz uğraştırıcı bir işlem, biraz yorucu bir işlem.
Hı hı.
Ama dikkat isteyen, detay isteyen bir işlem. Bunu da gözümüzün hakkıyla çıkacağız Allah'ın izniyle.
Tamam. Kolay.
Kazanımızın içi böyle gördüğünüz gibi. Ses duyuyor musun?
Hı hı.
Bu sesin olmaması gerekiyor.
Neden, sebebi ne peki bunun bu şekilde?
İşte bilyalardan kaynaklanıyor.
Bilyalardan kaynaklı.
Hı hı. Bilyalar da neden ar?
Peki onlar değişince tamamen düzelecek mi?
Tabi. Şimdi tambur da şeye gidecek. Tornaya gidecek.
Tornadan sonra mı yapıştırıcı olacak?
Oradan sonra kazan yerine oturulacak.
Hmm.
Şimdi bu kadar. Devamında sana yine ayrıntı olarak vereceğim.
Kolay gelsin. Tamam, kolay gelsin.
Sağ ol.
Kazanı ne durumda?
Şimdi bilyalarını çıkardık gördüğün gibi.
Hı hı.
Bilyalar su almış. Patlatmış. Üst kapağı falan.
Hı hı.
Ses yapmasının sebebi buydu. Keçe patlamış ayrıyeten. Şimdi buranın temizliği yapılacak. İçini görüyorsunuz makinenin. Çamur.
Oo.
Bunun genel bakımı yapılacak.
Güzel bir şekilde tertemiz.
Bakımını neyle yapıyorsunuz?
Bizim biliyorsunuz hani bu Calgon, işte ne bileyim kireç önleyiciler falan haricinde ve onlardan daha etkili bir makine temizleyicimiz var.
Hı hı.
Onunla boş yıkatacağız.
Gösterelim mi?
Olur. Olur. Buradaysa eğer elimizde varsa göster. Sonuçta malzeme gitmeden alacağız yani.
Aynen. Sanırım elimizde kalmamış.
Almamış mı? Tamam o zaman. Şey yaparız yine. Şimdi makine iğrenç bir durumda ama tertemiz olacak. Yaşayacak. Tamam.
Kolay gelsin.
Tamam.
Yusuf Ustam kolay gelsin. Son durumu nedir kazanın?
Kazanın tambur tornaya gitti. Sarısı yapıldı. Sonra bilyalar bakın bitmiş artık. Su aldığından, keçe patlattığından bilyalar değiştirildi.
Hı hı.
Kazanın contası takıldı. Sızdırmazlık jelleri çekildi. Artı şimdi vidalaması yapılıyor. Ondan sonra toparlayacağız. Şimdi bu kazanımız toparlanıyor.
Son bitiş işlem bitti.
Az sonra devam edeceğiz zaten. O zaman da takip edebilirsin. Şu an kazanımız.
Hı hı. Şimdi kolay gelsin o zaman.
Teşekkürler.
Yusuf Ustam ne yapıyorsunuz? Niye öyle yapıyorsun?
Servis şimdi kazanı toparladık makinamızı. Ama baktık yine buralarda çürükler vardı, paslar vardı. Şimdi orayı zımparaladık, güzel bir macunu çektik.
Hı hı.
Müşterimizin ürünün daha fazla zarar görmemesi için boyasını atıyorum şimdi. Daha hoş, daha uzun ömürlü olacak. Yani elimizden geldiğince ince detaylara giriyoruz. Çünkü niye? Bizim için müşteri memnuniyeti önemli. Biraz uğraştırabilir ama kaliteli iş çıkartmayı da seviyorum. İşimi severek yapıyorum.
Elinize kolunuza sağlık.
Sağ ol, teşekkürler. Evet arkadaşlar, makinamızın kazan tamirini yaptık. Şimdi müşterimize nasip olursa teslim edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Her zaman Ertan Teknik olarak arızalarınızda yanınızdayız. Klima, beyaz eşya ve kombi arıza bakım servisiyiz. Küçük ev aletlerinde de, süpürgenizde de her zaman yanınızdayız. Görüşürüz.